Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu Burak Özçivit'ten yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Burak Özçivit'i ve oğlu Karan'ın fotolarını sizler için bir araya topladım. Fotoların çoğusu Photoshop olsa da ben bu fotoları çok beğendim ve sizler için bir araya topladım. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz yoruma kalp atın, sayımızı bilelim. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel fotoları sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim ve videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.